Sana diyorum ki sen bu hayatta neye sahipsen artık yarısı İncila'nın. İncila seninle eşit. Anladın mı? O yere göğe sığdıramadığın İncila senin kuzenin. Bence çocukluğundan beri biliyor. Bu bayağı planlanmış bir oyun. Yani bir oyunun bir parçasındayız hepimiz. Seni böyle ilmek ilmek işledi, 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 kendine bağladı. Böyle delirterek ekarte edecek herhalde. Ben başka bir şey düşünemiyorum çünkü.
Sıkıldım ben bu hayattan. Ben senin oyuncak bebeğin değilim artık Naz. Büyüdük biz. Büyüdük. Beni sürekli oradan oraya taşımaya çalışıyorsun. Bana sormuyorsun bile. Ben kimim ki ya? Ben yokum bile.
Ben şimdi daha çok endişelendim biliyor musun? Çünkü bunlar senin lafların değil İncila. Seni fena tembihlemişler.
Bu benim hayatım Naz. Bu senin hayatın değil, benim hayatım. Bırak artık ben hayatımı yaşayayım. Bırak ya. Bırak lütfen bırak.
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Aa, ağladın mı?
Hı. Ağlamış mıyım? Fark etmedim.
Bebeğin bir şey oldu.
Yok ya, Allah korusun.
Annenle mi ilgili?
Hiç hiç hiç. Hiç.
Ne hiç ya? Ha? Böyle yıldırım gibi çıktın gittin.
Bir şey olmadı diyorum.
Sebep neydi?
Anlatmak istemiyorum Mete. Anne kız arasında bir şey. Ya zaten benim annemle aram ne zaman iyi olmuş? Hani İncila nerede?
Ne bileyim, gelmedi mi?
Senle değil miydi?
Biz oradan tek başına ayrıldı. Ayrıldık yani, nereye gideceğini de sormadım.
Ben bu kızı geberteceğim. Telefonlarına da cevap vermiyor zaten. Ne cehenneme gitti ya.
Açmıyor mu?
Açmıyor. Bir elime geçsin geberteceğim ben bu kızı.
Ne oluyor ya? Ne bu hırs böyle?
Ne hırsı ya? Ne hırsı? Herkes de İncila'nın avukatı kesildi başıma. Ben ne dedim, sen ne soruyorsun ya?
Ya bir şey mi söyledim ya? Ne bağırıyorsun?
Ya seninle alakası yok aslında, ben gerginim. Gerginim, iyi hissetmiyorum. Biraz uzanmam lazım. Çıksana, ben uzanacağım.
Nereye çıkayım?
Bilmiyorum, yalnız bırak beni. Hadi şunları da koy o tarafa. Yalnız kalmam gerekiyor, uykum var. Bak kaçacak, hadi. Gir.
Beni çağırmışsın Naz.
Neredesin sen?
Bir şey mi oldu?
Naz. Bir şey mi oldu?
Sen benden bir şey mi gizliyorsun?
Ne gizleyeceğim ben senden Naz? Niye öyle bir şey sordun?
Ben bugün ne öğrendim biliyor musun?
Ne? Ne öğrendin?
Biz kuzenmişiz.
Ne öğrendin Naz?
Senle ben kuzenmişiz.
Nasıl?
Senin babaannenle benim dedem sevgiliymiş. Beraber senin babanı yapmışlar.
Şakanın sırası değil Naz.
Şaka yapmıyorum.
Şaka yapıyorsun.
Hayır.
Nasıl ya? Nasıl şimdi? Atıf Bey benim dedem.
Evet.
Sen de ben kuzeniz.
Evet. Hı. Öyle. Annem söyledi bugün.
Filiz Hanım da halam.
Evet. Hı. İncila, çok acayip değil mi? İkimiz kuzenmişiz ya. Sevinsene kızım, yaşadın. Yine iyisin hadi. Havalara falan uçman gerekmiyor mu senin?
Ne diyorsun sen ha? Ne diyorsun sen? Ne diyorsun sen? Ne demek kuzeniz ha? Ne demek kuzeniz? Ben süründüm mü? Yıllarca beni süründürdün. Allah'ın cezası. Allah'ın cezası. Nedir Allah'ın cezası? Nedir? Seni var ya seni geberteceğim lan. Seni geberteceğim. Senin bu yaptıklarını burnundan fitil fitil getireceğim senin. Bana bak. Bana bak. Yapma. Bana bak. Ne demek yapma? Ne demek yapma? Sen durdun mu? Sen durdun mu? Allah'ın cezası.
Ben yıllarca senin artıklarınla yaşadım. Meğer hepsi benimmiş öyle mi? Hepsi benimmiş öyle mi? Seni, seni var ya, seni mahvedeceğim Naz. Seni mahvedeceğim. Ne duracağım lan? Sen durdun mu? Sen durdun mu Allah'ın cezası? Sen durdun mu? Seni geberteceğim. Bütün bu yaptıklarını burnundan getireceğim seni. Var mı?
Gir.
Beni çağırmışsın. Ne oldu? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Niye öyle bakıyorsun?
Nasıl bakıyorum?
Korkmuş gibisin.
Senden ne korkacağım ben ya?
Öyle bir şey demedim. Niye benden korkasın sen?
Ayaklarıma masaj yap hadi.
Yapayım.
İncila, bana masal anlatsana.
Masa. Yani aklıma gelmiyor şu an.
Uydur bir şeyler. Sen iyisin hikaye yazmakta.
Gerçekten aklıma bir şey gelmedi. Hem nereden iyi olacağım ki ben? Niye öyle dedin?
Tamam. Ben anlatayım. Truvalı Helen'in hikayesini biliyor musun? Cahil misin? Truvalı Helen, Truva atı, savaşlar çıkaran kadın.
Ee, evet. Evet evet biliyorum. Biliyorum.
Her şey bir yasak aşkla başlamış. Helen evliyken Truva kralına kaçmış. İşin garip yanı ne biliyor musun? Helen de bir ihanetin çocuğuymuş.
Niye durdun?
Anlamadım. Yani anlamaya çalıştım da.
Helen'in annesi çok güzelmiş. Bunu duyan Zeus durur mu? Durmamış. Kuğu kılığına girmiş, kadınla beraber olmuş. Bundan da yasak aşkın meyvesi Helen doğmuş. O da çok güzelmiş, annesi gibi. Ama onun da kaderi annesi gibi güzel olmamış. Ne yapıyorsun?
Özür dilerim. Acıdı mı? Özür dilerim. Niye öyle olmuş yani? Niye kötü olmuş kaderi?
Tamam İncila, sen gidip istirahat edebilirsin. Bundan sonrasını ben hallederim.
Gel hayatım gel. İncila. Sana da anladıkça anlatırım hikayenin devamını.